Biliyorsunuz Galatasaray Fenerbahçe derbisi var. Bu maçı Türk hakem mi yönetmeli, yabancı hakem mi yönetmeli?
Türk hakem yönetmeli. Kaliteli Türk hakemlerimiz var. Türk hakem yönetmeli. Biz millet olarak her şeyi yabancılardan beklemememiz lazım. Yani bir hakemimiz kalmıştı yabancı olmayan. Ha, bu yabancı hayranlığından, yabancıya bağımlılıktan bir kurtulmamız lazım. Türkiye, Türk'ün evladına güvenmemiz lazım diye düşünüyorum. Türk hakemleri gayet başarılı maçlar yönetiyorlar. Ben inanıyorum iyi bir Türk hakem yöneteceğine.
Peki esas sorun hakem mi burada sizce?
Esas sorun hakem değil tabii ki. Kulüp başkanlarımız, federasyon, esas sorun MHK, esas sorun onlar. Hakem, kişisel olarak hakemin bu işten fazla bir sorumlu olduğunu düşünmüyorum. Bütün sorumluluğun kulüp başkanları maçlardan önce işi çığırından çıkarıyorlar. Açıklamalarıyla, işte taraftar gruplarının açıklamalarıyla hakemi otomatikman etki altında bırakıyorlar. Sonuçta bu da insan. Anlık karar vermesi lazım. Anlık karar veriyor. Şimdi bu VAR sisteminde VAR'daki insanlara daha büyük görev düşüyor. Çünkü tekrarını izleme şansları var orada. Tekrarını izliyorlar. Hakemi daha iyi yönlendirebilirler. Orta hakemden ziyade VAR'daki hakemin çok kaliteli, iyi bir hakem olması lazım. Ki orta hakem hata yaptırmasın. Hatasını düzelttirsin diye düşünüyorum. Yabancı hakemi tasvip etmiyorum ben. Hani biz neden yani bu kadar bir şu kadarcık işimizi halledemiyoruz da neden yabancı yaptırmaya çalışıyoruz ki ya? Bu bizim için bir ne diyeyim, nasıl desem, utanılacak bir şeydir ya. Neden benim hakem gidiyor şimdi Manchester Liverpool maçını yönetmiyor? Barcelona maçını neden bir Türk hakem çağırmıyorlar? Neden İngiltere'ye bir Türk hakem gidip yönetmiyor? UEFA maçları hariç, lig maçında mesela. Neden Yunanistan'a gidip bir hakem yönetmiyor bizim hakemlerimiz? Yönetmiyor. Neden bizim Türk yabancılar yönetiyor? Hani bu biz Türk milletine iyi yazmaz diye düşünüyorum ya. Avrupa gözünden baktığın zaman hani bir maçları bile yönetemiyorlar. Bu kadar beceriksiz miyiz biz ya? Öyle düşünüyorum ya. Türk hakemlere güvenmemiz lazım. Bu işe MHK'ye ve federasyona çok büyük görev düşüyor. Kulüp başkanlarına büyük görev düşüyor bu işte. Hakem bu işin en son noktası diye düşünüyorum ya.
Türk şey yabancı hakem yönetmeli.
Bence de aynı. Çünkü Türkiye'de bir çifte standart yapılıyor kızım. Fenerbahçe düşmanlığı yaratılıyor. Halbuki bence kötü bir şey. Ben şahsen Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe üzerine bir şey yani sanki affedersiniz Yunan takımıymış gibi bir şey çıkarılmak isteniyor. Halbuki spor nedir? Sağlıktır, kardeşliktir, dostluktur. Bence bu şu işi yapmamaları. Resmen işi ticarileştirmişler. İyi değil yani. Bu işlere kimler el uzatıyorsa sevgi, sevgi, sevgi. Spor oradan kaynaklanıyor. O yüzden ben diyorum ki siyasete sporun bulaştırılmaması lazım. Ranta, şeye bulaştırılmaması lazım. Spor sevgi, barış, dostluk içindir yani. Ben iyi olandan tarafayım.
Kim şey yaparsa o kazansın.
Skor tahmini de alacağım. Siz Fenerbahçelisiniz. Siz hangi takımlısınız?
Ben de Fenerbahçe.
Fenerbahçe. Peki skor tahmininde bulunsanız kaç kaç alır Fenerbahçe o zaman?
Fenerbahçe 1-0 alır.
Ya berabere kalır ya da Fenerbahçe bir iki farklı alabilir diyorum ben. Ama şey olmazsa, böyle bir hakem markajı falan olmazsa, ama şey olursa biraz ben şüpheliyim yani.
Teşekkür ederim.
Akşam mesela Avrupa Kupası maçında Fenerbahçe güzel oynadı yani. Galatasaray'ın düştüğü duruma düşün mesela. O kırmızı kart Galatasaray'ı darmadağın etti. Üzüldüm yani.
Derbi maçı var, Fenerbahçe Galatasaray, kim alır? Tahmin.
Berabere.
Galatasaray Fenerbahçe derbisi var biliyorsunuz. Bu maçı Türk hakem mi yönetmeli, yabancı hakem mi yönetmeli diye soruyoruz.
Yabancı yönetsin.
Neden?
Yabancı yönetsin. Türk hakemleri maalesef yapamıyor bu işi.
Önemli değil. Yani hangi hakem yönetirse yönetsin bir taraf illaki bir şey yapacak. Bu iki takım sürekli aynı yani. Hepsi şikayetçi.
Peki o zaman sorunun kaynağı hakem değil diyorsunuz.
Kaynak hakem değil, kaynak yöneticiler, taraftar, futbolcular. Bence sorun orada yani. Ha arkadan tabii hakemlerin çevirdiği bir iş varsa onu ben bilemem ama genelde herkes işin içinde. Yani iddia da var işin içinde. Her şey var yani.
Peki nasıl olmalı yapı sizce doğru olması için?
Yapının doğru olabilmesi için bir kere o arkadaki iddia meselesi ortadan kalkması lazım. Hakemlerin birileriyle bağlantıları varsa onların koparılması lazım ya da yeni dürüst hakemler olması lazım. Bazıları zaten futbolu da bilmiyor. O sıkıntı da var. Yöneticilerin komple <laughs> bence işi bırakması lazım. Çünkü yöneticiler bu işi kızıştıran zaten yöneticiler. Hakemi olduğu yerde bırakmıyorlar ki. Sürekli bir baskı, sürekli bir hakemlerin üstünden kendi lehine bir çaba aşamasındalar. Bir de Türkiye'deki futbol 3 takım üzerinden dönüyor. O da sıkıntı tabii. Bu da diğer takımları saf dışı bırakıyor. Hani zaten maddi olarak geri plandalar. 3 takım üzerinden oyun oynatmaya çalışıyorlar. Çözüm şu da olabilir. İstanbul takımlarını bir lig yapıp diğer takımları bir lig yapıp oraya istedikleri hakemi koysunlar. Bari burası güzel bir lig olsun yani. İstanbul takımları üzerinden dönüyor lig.
Yabancı hakem yönetmeli. Çünkü bir yapı var. Galatasaray lehine kararlar alıyor. Bu da ligi etkiliyor ister istemez. O yüzden bence yabancı hakem olmalı.
Peki kaç kaç biter sizce bu maç?
Deplasmanda oynayacak Fenerbahçe ama bence Fenerbahçe alacak. Zor bir maç olacak. 2-0 alır diye düşünüyorum.
Biliyorsunuz derbi maçı var, Fenerbahçe Galatasaray. Bu maçı Türk hakemi yönetsin, yabancı hakem mi yönetsin sizce?
Ben bütün oyunculardan başlayarak her şey Türk olmasını istiyorum.
Türkiye'de yok mu onları yönetecek adam, yönetecek futbolcu? Hatta ben yabancı futbolculara bile karşıyım. Yabancı devletten futbol alıyorlar. Türkiye'de yok mu yetişecek bir sürü genç var. Onlar yetiştirsin, bunlar olsun. Ben her şeyin Türk olmasını istiyorum. Her şey Türkiye'de hepsi var. Hep her türlü yetenekli insan var ama maalesef nedense yabancılara şey yaptırıyorlar öyle yani. Bu kadar söyleyeceğim.
Peki bu sorunların kaynağı hakemler mi?
Sorun hakemler değil tabii sorunun kaynağı bence. Hakemler ne olsun ki, hakemleri atayanlar kimdir? Hakemleri atayanlar da işte bunu federasyon başkanları mıdır? Bunların iyice kulüp başkanlarıdır. Bunlar aslında. Her şey yoksa hakemlerde bir şey yok yani.
Peki bir de skor tahmini alsak kaç kaç biter?
Hangi Fenerbahçe hangisiydi?
Galatasaray.
Fenerbahçe Galatasaray. Beraber de olabilir. Ya da işte 2-1 de olabilir.
Kim alır?
Galatasaray.
Peki teşekkür ederiz. Kanal